Dil veya lisan, insanlar arasında anlaşmayı sağlayan doğal bir araç. Kendisine özgü kuralları olan ve ancak bu kurallar içerisinde gelişen canlı bir varlık. Temeli tarihin bilinmeyen dönemlerinde atılmış bir gizli anlaşmalar düzeni. Seslerden örülmüş toplumsal bir kurum. Antik medeniyetlerde yaşayan toplumların binlerce yıl önce ortadan kaybolmuş dillerini günümüzde çivi yazılı tabletler, duvarlar ve taşlar üzerinde görüyoruz. Ancak bulunan bu tabletlerdeki yazılar dilin telaffuzu ve tınısı ile ilgili bilgi vermiyor. İzleri milyonlarca yıl öncesine kadar dayanan insan yaşamına bakıldığında insanların dili nasıl geliştirdiklerine dair bir kanıt yok. Ancak dilin yazıya geçirilmesinden binlerce yıl öncesinde bile dillerin konuşulduğu kabul ediliyor. Antik medeniyetlerdeki toplumların dilleri günümüzde konuşuluyor olsaydı yaşadıkları coğrafyanın kültürünü kendi ses tınıları ve vurgularından dinlemek güzel olurdu. Sümer dilinden Antik Mısır diline, Hitit dilinden Antik Yunan diline kadar ve daha birçok imparatorluğun dili tahmini olsa da seslendirilmiş. Bu unutulmuş imparatorlukların dillerini nasıl telaffuz ettiğini merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Hitit Dili. Hititlerin veya tabletlerinde kendilerini isimlendirdikleri gibi Neşalıların dili Hint-Avrupa dillerinin Anadolu'nun alt grubuna dahildir. Resmi diplomatik yazışmaları ve saray arşivleri Akad çivi yazısıyla yazılırken kayalardaki kabartmalar ve yazıtlar için hieroglif denilen yazı kullanılırdı. Bugün bu harflerle yazılan dilin bir Luvca lehçesi olduğu bilinmektedir.
Mahan mamukan. Orhite subas enisan sianus asolanausta. No asma arsaniat numu uwai udas.
Siones qui quid ier ehu valachten mızri.
Antik Maya Dili. Maya dilleri Kolomb öncesi Mezoamerika uygarlıklarından birini oluşturan Mayaların vaktiyle kullanmış oldukları klasik Mayaca dahil hepsi ana Proto-Mayaca'dan türemiş olan dillerdir.
Tuhopol nu kokin, tuhal na kaan, tutibi tal uhopol, la ilshapom, yum kaan kamik, ubutzak, kak utial uchil, tukuyich yam kin.
Antik Yunan Dili. Antik Yunan dili, Antik Yunanistan'da ve Doğu Akdeniz Havzası'nda M.Ö. 9. yüzyıldan M.S. 6. yüzyıla kadar konuşulmuş olan ölü bir dildir. Bugünkü Yunanca'nın atası sayılmakla beraber bugünkü Yunanca'dan oldukça farklıdır.
Elte ton hypnos emarpte, luon melademata thumo, Ne thymos amphikutes, mala gar kame phaetima quia Hector epaisson protigilion enemoessan.
Asur Dili. Akatça'nın bir lehçesi olan bu dil 2000 yıldan fazladır konuşulmuyor.
Anarku Kurash, Shar Kishati, Sharru Rabu, Sharru Danu, Shar Babilim, Shar Mart Shumeri u Akkadi, Shar Kibrati Erbetti.
Antik Mısır Dili. Eski Mısır dili, Antik Mısır dilinin bir gelişim evresini yansıtan M.Ö. 2707-2216 dönemi yazıları ve tabut metinlerinde karşılaşılan bir antik dildir. Bu dilde elimize ulaşan metinler, o dönemde Mısır'da konuşulan dilden ziyade o dönemin yazılı kültürünü yansıtmaktadır ve muhtemelen konuşulan dil ile arasında ciddi farklar bulunmaktadır.
Yarey pxat khatixa abxat mer sepawtiyitien tosyatio. Rakhunyin sum ach Marief Shamsu sinhuwe Jejef Yanaksha.
Sümer Dili. Sümerce, Sümerlilerin ana dili. Güney Mezopotamya'da M.Ö. 4000 yılında konuşuluyordu. M.Ö. 2000'li yılların başlarında yerini konuşma dili olarak Akatça'ya bıraktı. Ancak Mezopotamya'da M.Ö. 1. yüzyıla kadar kutsal, şölensel, edebi ve bilimsel bir dil olarak kullanılmaya devam etti. Hem cümle yapısı hem de sözcükleri Türkçe ile büyük bir benzerlik içinde olan bu dil 19. yüzyıla kadar unutuldu. Mezopotamya'da konuşulan diğer dillerin aksine Sümerce'nin izole dillerden olduğu kabul edilir. Döneminin ve çevresinin diğer tarihi dillerinden olan ve her ikisi de Semitik dillerden olan Babilce ile Asurca'dan oluşan Akatça'dan bile farklıydı.
Iltam zumra rashupti ilatim, litait belet ishi rabit igigi. Ishta zumra rashupti ilatim, litait belet nishi rabit igigi. Shat melesim ruamam lavshat, zatnat imbi mikiam ukuspam. Shat melesim ruamam lavshat, zatnat imbi mikiam ukuspam.
Akad Dili. Doğu Sami dillerine ait eski Mezopotamya'da özellikle Asur ve Babil imparatorluklarında kullanılan dil, Mezopotamya'da M.Ö. 3000 ve 1000 yılları arasında konuşulan ölü bir Sami dilidir. M.Ö. 2350'li yıllarda Akatların Sümer kentlerini ele geçirmelerinden sonra bölgede Sümer dilinin yerini aldı. Akad dili Babil lehçesi ve Asur lehçesi olarak ikiye ayrılır. M.Ö. 7. yüzyıldan itibaren Aramice Akatça'nın yerini almaya başlamıştır.
Anatsin iddinam k'ebima, umma Hammurapima, isu ibbi tamkarum wakil khamisten kiyam ulammidanni umma suma, salasa kurseyam anatsin magir sakan nakkim addimma tuppasu nasiyakuma istu salas sanatim itenneritsuma seyam ul inaddinam.
Aztek dili. Sanırım bunu telaffuz edemeyeceğim. Olmuyor çünkü bayağı denedim. Artık nasıl olduysa. Uto-Aztek dilleri Kuzey Amerika'da konuşulan Amerind Kızılderili dil ailesidir. Kimilerine göre Aztek Tano dilleri üst grubuna dahildir. Kuzey Amerika'da Komançiler tarafından konuşulurken öte yandan Orta Amerika'da ileri bir uygarlığa sahip olmuş Aztekler tarafından da konuşulmaktaydı.
Panolti, ni Diego iuan axkan ninomachtijtika mexikanotlajtoli. Uel nechpaktia inin tlajtoli pampa uel kualtsin.
Urartu dili. Urartuca M.Ö. 2000'de Çukurova bölgesinde, Doğu Anadolu'nun büyük kısmında ve Kuzey Mezopotamya'da yaşamış olan Hurrice'nin devamıdır ve onun gibi bitişken bir dildir.
Bingir Irmoşini Eyniye Susini A Sarduri Şe Argıştini. Argışti oğlu Sardur burada Tanrı İrmoşini için bir tapınak inşa ettirdi.
Ahameniş dili. Ahameniş Pers dilidir. Persler yazıyı daha çok resmi kraliyet yazışmaları için kullanmışlar ve bu yazışmaların çoğunu da Arami dilinde yazmışlardır. Resmi belgeler dışında günümüze ulaşan yazılı edebi eserleri yoktur.
ܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ, ܢܬܩܕܫ ܫܡܘܟ، ܬܐܬܐ ܡܠܟܘܬܘܟ، ܢܗܘܐ ܨܒܝܢܘܟ، ܐܝܟܢܐ ܕܒܫܡܝܐ ܐܦ ܒܐܪܥܐ. ܗܒܠܢ ܠܚܡܢ ܣܘܢܩܢܢ ܕܝܘܡܢܐ، ܘܫܒܘܩ ܠܢ ܚܘܒܝܢ.
Latin dili. Latince, Hint-Avrupa dili ailesinin İtalik koluna ait ölü bir dildir. Yazımında kullanılan alfabenin kökeni ise Etrüsk alfabesi ile Yunan alfabesine dayanır. Günümüze kalan Latin edebiyatının dili, M.Ö. 1. yüzyılda ortaya çıkan ve bir edebi lisan olan klasik Latincedir.
Equidem nullum aliud consilium nisi mali vestri impediendi in eo. Caveto vero plebem dolentem, quae subito patrem perdiderit, atque ad arma capienda paratissima esset. Ille quae tanta beneficia dederat iam occisus est. Et quam vobis aut perfugium quaerere, aut morte timere necesse est, vobis rusticae villae sunt, in quas iam vos fugere utile sint.
Viking dili. Eski Norse dili Vikingler döneminde yaklaşık 1300'lere kadar İskandinavya'nın yerlileri ve deniz aşırı yerleşim birimlerinde konuşulan dildir. 8. yüzyılda kullanılan Proto-Norse dilinden türemiştir. Bu dönemlerden kalan belgelerin çoğu Orta Çağ İzlandacasına ait olduğundan dilin kabul edilen standart hali eski Batı Norse dili olarak geçen lehçedir.
Setjumst á rökstóla, bróðir. Hvað hef ég gjört til að bera svo bága kvenhyllni?
Það veit ég ekki, sko.
Höfum við bræður nú þann þroska að kvenefni mundu mök á oss leita, hví hefur oss ei orðið ágengt í þeim efnum?
Maður
Ég veit það ekki.
Hygg ek, að ek viti betur en skinnhelu goð og guður er sæmdu þann sið að ek skuli deyja einn og yfirgefinn.
Göktürk Dili. Göktürkçe veya Köktürkçe, Türkçenin bilinen ve yazılı metinleri ele geçirilebilen en eski dönemine verilen isimdir. Eski Türkçe adlı dönemin ilk kısmını oluşturur.
Көк тәңірім қолдасын, жер анам Ұмай қорғасын, жер жарылып шөп болсын, жері жарылып сүт болсын.
Kelt Dili. Hint-Avrupa dili ailesinin bir koludur. Yaşayan dilleri Bretonca, Galce, İrlandaca, İskoç dili, Kernevekçe ve Manxça'dır.
Fate ansros, esi o enemesi, esti kadios anmantoos, rigetoe tuageti, buta toa uragar esti, endiarai, keni esti enemesi.
Evet, bidokümandan bu defalık bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Kanala abone olun falan gibi şeyler söylemeyeceğim ben. Zaten <laughs> yani aynen. Hadi kaçtım ben.